Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legendary'nin final bölümünü ya bugün ya da bir sonraki bölümünde yapacağız. Evet arkadaşlar, önceki sefer No Man's Land'ı ele geçirmiştik. Şimdi Ice Hills'a geçiyoruz herhalde. Yok, pusu herhalde. Pusu kurulmuştur ya. Bir bakalım. Evet. Pusu. Aynen biliyordum ben. Yerliler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek dayanın. Tamam, dayanırız kardeş. İki tane madenci hemen ve bir tane de Ahmet. Ahmetciğim hızlan ha. Hızlı gel. Madenciler de iyi ya. Böyle altınlı altınlı şekilli şekilli. Baya güzeller yani. Bam bam bam. Aa, geliyorlar. Ahmet tek başına saldırıyor evladım. Ya da yok ya, ben sana kontrol edeyim. Uçma zamanı. Bıya. Bıy. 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 İşte budur ya. Aa, dev geliyor, dev geliyor, kaçın. Seni öldürelim. Ee, e, şimdi ne yapacağız? Beyler niye beni yalnız bıraktınız? Aha geldi. Vay ya. Al bakalım. Vay, ben bile uçtum ya. Hadi bakalım. Vam, iki yüz on altı vurduk. İşte budur ya. İşte budur. Baba madenciler de iyi çalışıyor. Biraz da madenci yetek. Baba bam bam. Gel gelin. Ahmetler gelin ha. Defansta kalın ya. Yoksa bunlar bir anda böyle iki dev çıkart çıkartıp gelirlerse işimiz yaş. Bakalım. Kimsecikler yok. Aha bir tane vardı. Evet gel bakalım. Bir tane iki tane de kılıççı. Koşun. Oba güzel Ahmet ordusu kuruyoruz. Bam bam bam. Bam, bam, bam. Hepiniz bendesiniz. Ben niye uçuyorum ya seçtim. Bir tane de okçu yeteceğim. Yok ya. Madenci. Madenci. Aferin madenciler, çalışın. Defansa defansa. Difen difen. Gel gel. Bakalım. E, gün doğumunu bitti. Bakın güneş battı. Aha yok ya.
Saldırın. Hayya. Hey. Hadi. Hadi. İşte budur. Kazandık. Pusuyu da yendik. Şimdi Ice'la geçiyoruz. Victory, yani kazandınız. Pusu karşı savunma konusunda tam bir ustasınız. Order İmparatorluğu'nun kahramanısınız. Ama henüz savaş bitmedi. Evet, henüz savaş bitmedi. Devam et diyoruz. Evet, Ice Hills'a geçebiliriz. Şimdi iki tane yükseltme puanımız var. Bunları kime veririz, veririm. Ispartalı'nın kalkanına vere, pardon kalkanını fullemiştik. Kaskına ve mızrağına verebilirim. Aslında okçuyu da, defans okçusunu da, heykeli de yapabiliriz aslında. Ya en iyisi ben Ispartalı'nın hey kaskına veriyorum. Oo, şekilli oldu ha. Bayağı şekilli oldu. Evet, şimdi Ice Hills'e geçebildik. Yaşasın. Abi. Evet, şimdi Ice Hills. Düşmanlarınızın elit liderlerinin kampını buldunuz. El heykelini yıkınç. Yanlış yazmışlar orada. Paso madenci burada. Aa, bunlar da yine Ispartalı. Bunlarla, bunlara Ispartalı'yla mı saldırsak ya? Aynen ya. Abo, bu ne? Bunun kaskı ne böyle? Mızrağı ne böyle? Tev, bu ne böyle? Abi çok güçlü. Ben sadece madenci bastım. Aa, bak iki tane geldi. Ben de Ispartalı basacağım lan. Gel. Gel Ispartalı. Bu ne? Bir tane de Ahmet koymuşlar la. Full. Aha geliyorlar. The man the first, man the first. Kale okçuları halleder onları. Hadi kale okçuları. Bum. Bum bum. Bum bum bum. Eyvah. Şu Ahmetler çıksın. O zaman işi bitireceğiz. Evet, Ispartalı çıktı aslında. Ispartalı gel bakalım. Kafa at. Kafa atsana. Bum. Bıding. Bıding. Lan şuradaki herif bizim madencilere dalıyor. Şşş. Abo, ya mızrağı mı attım ben? Vallahi. Gel bakayım. Ne de yok ya beyler. Defansa. Defend, defend. Bunlar coşmuş ya. Mecbur Ahmet hep bastık. Bir tane de Spartalı.
Bunlar Ahmet ordusu kuracak herhalde. Ispartalı gel bakalım. Saldırıyoruz. Hoba bum. Attack. Gelin bakalım. Kafa attım. Kafa atarak öldürdüm be. Helal be bana. İşte bu yıkın. Yıkın. Abu dev geldi. Kaç kaç. <coughs> Kaçın. <coughs> Abo bunlar ne saldırıyorlar mı? Vallahi saldırıyorlar. Beyler saldır ya. Oy tam herif kaçarken. Abo. Büyücü dayı da basmışlar. Aha. Ay. Hoba düşürdüm. A ne atın ya? Abo işte. Ben şu büyücü dayıyı öldüreceğim lan. Abo abo bunlar bana saldırıyor. Kaç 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 run run. Man the first, man the first. O dev bastım. Bir tane de büyücü dayı bastım. Lan oğlum sana ne oluyor ya? Ya vallahi bunlar çok güçlü. Şu deve aşayım hele bir. A ya oğlum beni bir rahat bırakın ya. Gelin bakalım. O bu kaybediyoruz. Kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Hayır bu imkansız. Kaybetmeyeceğiz. Hayır. Arkadaşlar kaybettik. You been defeated. Yani kaybettin. Düşmanlarınızın heykellerinin sağlık gücü azaldığında çağırdıkları takviye gücüne hazırlanmak için kenarda biraz altın tutun. Oo, taktik verdin sağ olasın. Tamam atlayalım. Okey o zaman Ahmet ordusu kuracağız. İki tane madenci kalsın. Arkadaşlar nasıl kaybettik ya? Devi öldürdük ama büyücü dayı pat vurdu. Kaybettik. Ne?
Yusuf baba, baba fabrikaya gitme daha.
Biliyorum. Sessiz ol. Evet hadi bakalım. Hadi Ahmet koş koş koş. Şu Spartalı'yı öldürelim. Hayya. yüz sekiz vurdum be. Helal be bize.
Kanka defansa defansa. Şu madenciyi de öldürürsem. Uçayım. Ya yanlışlıkla heykeli vurdum. Aa, şimdi bitirdim işini. Hoppa. Oy bir tane. Ah, kaç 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 Ahmet, kaç Ahmet. Diğerleri öldürsün. Gel bakalım. Kaçıyor beyler. Aa, kaçtı. Aa, bu vallahi kale okçusu gelmiş. Bir tane Ahmet'i çıkartalım. İki tane madenci. Mükemmel taktik olacak. Ee, şu Ispartalı'yı da gidip öldürün. Saldırın saldır. Geliriz. Kaçarsa ben buradayım. Abo kaçtı. Oy son saniyede arkadaşlar, son saniyede öldürdüm. Kaç kaç. Ya yine mi ya? Öf, şu büyücü dayıdan da bıktım ha. Bak yine geliyorlar ya. Saldırın lan. Hayya. İşte budur, işte budur. Spartalı'yı da öldürdük. Bitti mi? İşte bu. Şimdi devdeyiz. Abo şiiriz. Uh-oh. Beyler hadi hadi hadi. Eyvah uçtum. Eyvah. Abo, abo. Kaçın beyler. Oh. Bunlar nedir la? Abo. Beyler saldırı. Oy. Abo. Ne? Manifest, manifest, manifest. Ya bunlar ne kadar güçlüler ya. Şu devi öldürsek. Ahmetler hızlanın. Eyvah şimdi nasıl geçeceğiz? Eyvah hayır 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 yıkamayacaksınız. Bom. İşte bu işte bu işte bu işte bu işte bu. Saldırın. Hoba arkadaşlar geçtik. Düşmanın takviye çağırmasına rağmen yine de onları yendik. Gelin bakalım. Hoba tek attım. Beyler hadi. Oha bunlar nasıl madenci basmışlar la benim gibi. Hayya. İşte bu. Hop. Beyler heykeli yıkın siz heykeli.
İşte bu arkadaşlar, kazandık. Yuppi, victory, yani kazandınız. Düşmanlarınız Dark Mountains'ından son bir direniş için kaynaklarını ve ordularını bir araya topladı. Dikkatli olun, ne geleceğini bilemezsiniz. Şimdi ne gelecektir bilemiyoruz. Evet, takviye birlik çağırdıkları an, tam da saldırıya geçtiğimiz an. Hadi bakalım. Yine iki tane yükseltme puanımız var. Evet, şimdi bakalım. İki tane yükseltme puanını kime verebiliriz ki? Aslında deve verelim ya. Oba. Dev büyümesi. Seviye başına artı yüzde otuz gen sağlıyor. Yani dev. Bu elindeki şekilli oldu biraz. Hazır diyelim. Evet arkadaşlar, final bölümü açıldı. Çöl. Bunu arkadaşlar bir sonraki bölümde final bölümü olacak. Evet arkadaşlar, aşağıdan like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Umarım ki videoda eğlenmişsinizdir. Lütfen arkadaşlar, eğer videoma like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Ücretsiz hepsi de. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde ne çıkacağını bilemiyoruz. Hadi bakalım. Gelmesi için on like gelsin ha. Yoksa gelmez bak. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.